Arkadaşlar merhaba. Bugün 24 Şubat Pazartesi. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi öncelikle arkadaşlar sizlerle iki bilanço paylaşacağım. Burada şirketlerin açıklamış oldukları rakamlar rekor arkadaşlar. İlk şirket Katılım Evim arkadaşlar. Katılım Evim net karı, yani çoğu şirketin karı 2023'e kıyasla düşerken Katılım Evim'in net karı 2023'e göre arkadaşlar %187 arttı. Yıllıktaki artış bu arkadaşlar. %187 kar artışı var. Ödenmiş sermayesi şirketin 180 milyon. 4. çeyrekte 968 milyon net kar açıkladı. Yani sermayesinin 5.3 katı net kar açıkladı. Yıllıkta da net karı 2 milyar 159 milyon TL oldu. Yıllıkta açıklamış olduğu net kar rakamı da sermayesinin 12 katı ve Katılım Evimin borç kısmına baktığımızda şirket net nakit pozisyonda, yani nakitleri borcundan daha fazla. Katılım Evimin net nakit pozisyonu 4 milyar 490 milyon TL. Şirket öz kaynaklarını da yıllık bazda %157 artırdı. Yani bir yılda 1 milyar 830 milyon TL öz kaynaklarını artırdı. En son bilançoya göre öz kaynağı 2 milyar 994 milyon TL oldu. Bu öz kaynağa göre şirketin bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %1563 arkadaşlar. Ve son bir yıllık öz kaynak artışı da sermayesinin 10 katı olmuş arkadaşlar. Sermayesinin 10 katı bir öz kaynak artışı var. Buradaki rakamlarda 4. çeyrek net kar rakamı rekor. Bugüne kadar şirketin açıklamış olduğu en yüksek net kar rakamı. Yine Katılım Evim'de yıllıkta açıklamış olduğu 2.1 milyar net karda şirketin bugüne kadar açıklamış olduğu en yüksek yıllıktaki net kar rakamı. Öz kaynak rakamı da 2 milyar 994 milyon TL. Bu öz kaynak rakamı da şirketin bugüne kadar ulaşmış olduğu en yüksek öz kaynak seviyesine ulaşmış arkadaşlar. Hasılat tarafına baktığımızda 2023'e göre hasılatında 3.7 milyarlık bir artış var. Yıllık artış 3 milyar 770 milyon TL. Yıllıkta hasılatın artış oranı %279.8 arkadaşlar. Net kar marjı %42.2. 2024 yılında şirketin üretmiş olduğu FAVÖK rakamı da 3 milyar 217 milyon TL. Zaten nakit pozisyonu iyiydi. Yani borçluk yapısında bir sıkıntı gözükmüyor şirketin. Son güncel hisse fiyatı 60 TL 9 kuruş. Hisse başı kar 12 TL. Fiyat kazanç oranı 5.1. Piyasa değeri defter değeri oranı Katılım Evimin 3.66 ve şirketin piyasa değeri de 10 milyar 962 milyon TL olmuş arkadaşlar.
Sizlerle paylaşacağım diğer finansal da İmaş Makina'nın. İmaş Makina da 2023'e kıyasla net karını %480 oranında artırdı. Burada tabii 2023 net karı düşüktü arkadaşlar. Bundan dolayı oransal olarak bakıldığında 2023'e kıyasla net karında ciddi bir artış var. İmaş Makina'da rekor alan öz kaynak rakamı 2.3 milyar öz kaynağa ulaşmış. Bu öz kaynak rakamı bugüne kadar İmaş Makina'nın ulaşmış olduğu en yüksek rakam. Öz kaynak 2 milyar 352 milyon. 2023'e kıyasla öz kaynak artışı 974 milyon. Yüzdelik baktığımız zaman 2023'e kıyasla İmaş Makina öz kaynaklarını %70.7 artırmış arkadaşlar. İmaş Makina'nın sermayesi 925 milyon TL. 4. çeyrekte net karı 100 milyon 740 bin TL. 2024 yılı net karı 273 milyon. Yani sermayesinden daha düşük İmaş Makina'nın net karı var. Burada sadece 2023'e kıyasla ciddi anlamda bir net kar artışı var. %480 net kar artışı var. 2023'te net karı 47 milyondu. Net borcu 111 milyon TL. Satışlarına baktığımızda yıllıkta satışlarında 324 milyonluk bir artış var. 2023'e kıyasla satışlarını %17.7 artırdı. 2024 yılı hasılatı 2 milyar 163 milyon. Net kar marjı %12.6. Yıllıkta 400 milyon TL'lik FAVÖK üretmiş şirket. Net borcu 111 milyondu. Net borç FAVÖK rasyosu 0.3, yani bu net borcuna karşılık şirketin FAVÖK oranı oldukça iyi. Yani borçluk durumunda bir sıkıntı gözükmüyor. Güncel fiyat 2 TL 73 kuruş. Hisse başı kar 0.3 TL. Fiyat kazanç oranı 9.2. Piyasa değeri defter değeri oranı da 1.07. Şirketin piyasa değeri de 2 milyar 525 milyon TL olmuş arkadaşlar. Şimdi bu hisselerden katılım evime baktığımızda katılım evim bugün %3.7 yükselişte. İmaş Makine'ye baktığımızda da İmaş Makina %9.6 bugün yükselişte fiyatlanıyor arkadaşlar. Sizlerle bir bilgi daha paylaşacağım arkadaşlar. 2025 yılında en fazla getiri beklenen sektörler. Bunlar tabii ki bir yorum arkadaşlar. İlla buradaki oranlar olacak diye bir şey yok. Genel beklenti böyle. Siz de bu sektörlerle alakalı fikirlerinizi videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. 2025'te en fazla yükseliş beklenen sektörlerde ilk ikide arkadaşlar holdingler ve demir çelik var. Holdinglerde %65 getiri potansiyeli, demir çeliğin de getiri potansiyeli %65. Burada tabii daha henüz finansallar açıklanmadı ama demir çeliklerde özellikle Ereğli ve İskenderun Demir Çelik 2023'e kıyasla net kar artışı oldukça iyiydi. Ereğli'de 2023'e kıyasla net kar artışı %234. İskenderun Demir Çelik'te de 2023'e kıyasla net kar artışı %209'du.
Yani 2023'e göre iyi net kar açıkladı şirketler. Bu iki şirket özellikle. Ereğli'nin yıllıktaki öz kaynak artışı 50.7 milyar. İskenderun Demirçelik'in de 30,5 milyar TL yıllıkta öz kaynaklarını artırdı. Yani 2023'e kıyasla Ereğli öz kaynaklarını %27, İskenderun Demirçelik'te %35.6 artırdı. Ereğli'nin bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %3285, İskenderun Demirçelik'in de bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %3920 arkadaşlar. Ereğli'nin öz kaynak artışı, yıllıktaki öz kaynak artışı sermayesinin 7 katı. İskenderun Demirçelik de sermayesinin 10 katı öz kaynağını bir yılda artırdı. Hasılat kısmında Ereğli'de 2023'e kıyasla %38'lik bir artış. İskenderun Demirçelik'te de hasılat kısmında 2023'e kıyasla %24.6'lık bir artış var. Yıllıkta üretmiş oldukları FAVÖK'te Ereğli'de 21 milyar, 64 milyar net borcu var. Net borç FAVÖK rasyosu 3.1, biraz yüksek Ereğli'de borçluluk durumu. Ama İskenderun Demirçelik'in yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı 10.6 milyar. Net borcu 14 milyar. Net borç FAVÖK rasyosu 1.3. Yani İsdemir'in borçluluk durumu Ereğli'ye göre daha iyi gözüküyor arkadaşlar. Son bir yılda üretmiş olduğu FAVÖK Ereğli'nin sermayesinin 3 katı. İskenderun Demirçelik'in üretmiş olduğu FAVÖK rakamı da sermayesinin 3.7 katı. Ereğli'de FK 12.1, İsdemir'de 7.9, Ereğli'nin piyasa değeri defter değeri oranı 0.69, İsdemir'in de 0.97. Ereğli'nin piyasa değeri 162 milyar, İsdemir'in piyasa değeri de 113 milyar TL arkadaşlar. Şimdi sektörleri kıyaslamamız için biraz daha bilançonun açıklanması lazım. Yavaş yavaş şirketler finansallarını açıklıyorlar. Açıkladıkça da kanalda sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi 2025'te en fazla getiri beklenen sektörlerde 3. %60 getiri beklenen gıda perakende var. Enerji 4. sırada %56 getiri potansiyeli. Gayrimenkullerin getiri potansiyeli %50, otomotivlerin %46, teknolojinin %45, sanayi grubunda %44 getiri potansiyeli bekleniyor. Sigortalarda %42, bankacılıkta %42, ulaştırma %40, cam çimento %40, madencilik %28. Dediğim gibi arkadaşlar buradaki oranlar sadece bir beklenti. İlla böyle olacak diye bir şey yok. Siz de fikirlerinizi videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hatta bununla alakalı anket de kanalda açacağım. Hangi sektörlerin siz en fazla yükseleceğini bekliyorsunuz diye anket oluşturacağım kanalda. Bugün Borsa İstanbul'dan da sabah bir açıklama yapıldı arkadaşlar. Burada pay piyasasında 24 Şubat 2025 tarihli seansta yukarı adım kuralı uygulanacaktır diye bir duyuru var. Duyuru şöyle arkadaşlar.
24 Şubat 2025. Bilindiği üzere Sermaye Piyasası Kurulu'nun 5 Aralık 2024 tarih ve sayılı kararı uyarınca BIST 50 endeksinde yer alan paylarda açığa satış işlemi yapılabilmektedir. Söz konusu paylarda 24 Şubat 2025 tarihli seansta bir gün boyunca geçerli olmak üzere açığa satış işlemlerinde yukarı adım kuralının uygulanması kararlaştırılmıştır. Buna göre açığa satış işlemi yapılabilen paylarda açığa satış işlemi açığa satışa konu olacak sermaye piyasası aracının en son gerçekleşen işlem fiyatından daha yüksek bir fiyat üzerinden gerçekleştirilebilecektir. Ancak açığa satışa konu olan sermaye piyasası aracının en son gerçekleşen fiyatının bir önceki fiyattan daha yüksek olması halinde açığa satış işlemi en son gerçekleşen fiyat düzeyinden de yapılabilecektir. Gün içinde sahip olunmadan yapılan ve daha sonra aynı gün içinde yapılan alımlarla kapatılan satışlar da açığa satış kapsamında olduğundan yatırımcılarımız ve yatırım kuruluşlarımız tarafından bu nitelikteki satışlara ilişkin emirlerin de açığa satış seçeneği işaretlenmek suretiyle iletilmesi hususunda gerekli dikkat ve özenin gösterilmesi önem arz etmektedir denmiş arkadaşlar. Evet, bu sabah Borsa İstanbul tarafından paylaşılan duyuruydu bu. Bildiğiniz üzere sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar, 21 Şubat'ta Sermaye Piyasası Kurulu BIST pay piyasasında yaşanan olağanüstü fiyat hareketlerine yönelik inceleme başlattığını duyurmuştu. Bugün de Borsa İstanbul'dan açığa satışla alakalı bir duyuru yapıldı. Onkosem'in bir haberi var KAP'ta. Bir ihale haberi arkadaşlar. Özet bilgi: 19 Mayıs Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi ihalesi. Burada ihale konusu 36 aylık kemoterapi ilaç hazırlama ve uygulama hizmet alımı. İhaleyi açan taraf 19 Mayıs Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi. İhale bedeli 78 milyon 893 bin TL. Burada şirket en avantajlı teklifi yapmış. En avantajlı fiyat teklifini yaptığımız ihale komisyonu tarafından açıklanmış. İhale sonucu devam ediyor diye de belirtilmiş arkadaşlar. Bu Onkosem'in haberiydi. Şimdi bu hafta piyasaların yakından takip ettiği verilerde Türkiye büyüme rakamları açıklanacak. Bir de ABD tarafında çekirdek PCI rakamları açıklanacak. Bir de arkadaşlar Prizma Pres Matbaacılığın kayıtlı sermaye tavanını artırmakla ilgili yapmış olduğu SPK'ya bir başvuru vardı zaten. Başvuru onaylanmıştı. SPK onay tarihi 10 Şubat 2025'ti. Şimdi Ticaret Bakanlığı'ndan da onay alınmış. Ticaret Bakanlığı onaylamış. 18 Şubat 2025 tarihinde onaylamıştır. Ticaret Bakanlığı onaylı başvuru yazısı ve esas sözleşme değişiklik önerisi yapılacak ilk genel kurul toplantısında hissedarların onayına sunacakmış. Prizma Pres Matbaacılık'ta 75 milyon olan mevcut kayıtlı sermaye tavanı 400 milyon TL olacak arkadaşlar. Burada oransal olarak bakıldığında %433 oranında Sermaye tavanını Prizma Pres Matbaacılık artıracak. Evet, sizlere aktaracağım haberler şu aşamada bunlar arkadaşlar. Borsamızı ilgilendiren önemli haberler oldukça kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu akşam açıklanacak bilançoları da sizlerle akşam paylaşacağım. Bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.